Arkadaşlar. Bugün yanımda gördüğünüz gibi kim var?
Erkan.
Evet arkadaşlar, yanımda bugün Erkan var. Erkan, bugün seninle birlikte ne yapacağız?
Arkadaşlar burada benim üstten benim kanalım var arkadaşlar. Erkamcan 4 ay 1 2 41. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman video başlayalım.
Başlayalım. Oğlum ben daha başlamadım ki.
Tamam arkadaşlar artık başlayalım.
Arkadaşlar. Nerede? Canım bir. Canım bir oğlum.
Yes be.
Yes be.
Arkadaşlar burada bende hile açık.
Burada bende hile açık.
Kapat o zaman. Saymıyorum oğlum. Saymıyorum oğlum.
Video bir durdur.
Video bir
Video bir durdur.
Tamam.
Başlat.
Başladım.
Arkadaşlar Semih hile açınca tabii.
Arkadaşlar Semih hile açınca tabii.
Hayır hayır hayır. Yes be.
Be.
Hileyi şimdi açtım.
Hileyi şimdi Açtım hileyi.
Açtım hileyi.
Mermim bitti.
Hayır ya yapma be.
Hayır ya yapma be.
Oğlum hile açık ya. Ay.
Ya ay.
Hile açık ya.
Hile açık ya.
Ya yapma be.
Ya yapma be.
Ya yapma ya.
Oy.
Abi ya.
Oğlum hile açık ya.
Hile açık ya.
Nasıl öyle yapıyorsun?
Yaz.
Toprakta mısın? Hayır hayır. Hayır. Ya yapma ya.
Ya yapma ya.
Hadi lan ağlama ağlama.
Ağlama ağlama.
4-2 4-2.
4-2 4-2.
Arkadaşlar burada ben hile var.
Arkadaşlar burada bende hile var.
Evet arkadaşlar hile var. Görün. Ya ya.
Ya.
Ayol.
Yeter artık ya.
Yeter artık ya.
Ben hile
Ah! Yes, oha! Vallahi nasıl vurdum? Arkadaşlar göstereceğim ben video kayıt Erkan'a video olunca.
Arkadaşlar burada benim kanalıma abone olmayı arkadaşlar unutmayın.
Arkadaşlar burada benim kanalıma abone olmayı arkadaşlar unutmayın.
İsmini söyle. Kanalını.
Arkadaşlar hepsi büyük Erkamcan 4 1 ay 1 2 4 1.
Bismillah. Canım bir, canım bir.
Canım bir, canım bir.
Ya yapma be abi ya.
Yapma abi ya.
Arkadaşlar
Arkadaşlar sesi dinleyin.
Arkadaşlar sesi dinleyin.
Oh.
Oh.
Bir de götünü kaşıyor.
Ya abi.
Ya abi.
Oğlum havada öldürdü. Arkadaşlar bence bunda eğimli silah var.
Arkadaşlar bence burada eğimli silah var.
Tahminim bunun eğimli var.
Eğimli var.
Hile var yani.
Hile var yani.
Ben de aslında eğimli var.
Ben aslında
Çocuk da hile açmayı bile bilmiyor.
Hile açmayı bile bilmiyor.
Nasıl açıyor yani bunları?
Nasıl açıyor yani bunları?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Oo! Bir canla Kuvarat baya
Öyle değil lan o. Napolyon'un
3 yıldızı. Kuvarat sen yara.
<laughs> Napolyon'un
Napolyon'un
Sensin o. Sensin o.
Hadi.
Arkadaşlar ben
Bu Avantez, Avantez. Nerede lan bu Kopyar mengenge. Süpürge arkadaşlar AVM'ye geçtim, çaktırmayın.
Arkadaşlar geçen gün
Arkadaşlar geçen
Hadi be.
arkadaşlar beden dersimiz vardı.
gün arkadaşlar beden dersimiz vardı.
Beden dersinin arkadaşlar sonra din kültür dersi geldi arkadaşlar.
Beden dersi arkadaşlar sonra din kültür dersi geldi arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar din kültüründen sonra bizim arkadaş suyu çekecekti.
Sonra arkadaşlar kültüründen sonra bizim arkadaş çekecekti.
Suyu çekti.
Suyu çekti.
Sonra ben de dedim ki arkadaşıma baktım.
Sonra ben de dedim ki
Sonra arkadaşlar arkaya geçtim. Öbür arkadaşıma baktım, dedim ki bak Sübhanallah.
Dedim ki bak Subhanallah.
O suyu çektim ama Sübhanallah dedim.
Suyu çektim ama Subhanallah dedim.
Erkam ya. Pompalıya mı geçtin?
Yok.
Ne? Ha, bilmem.
Fake.
Beş.
Arkadaşlar bu arada siz kaça gidiyorsunuz?
Arkadaşlar bu arada siz kaça gidiyorsunuz?
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Sen ben gidip bir yazıyormuşum.
Evet.
Evet.
Mesela Erkam. Anaokulu. Direkt kreş yaz. Aa!
<laughs> Ölmedin ki.
Ölmedim.
Oğlum canım bir.
Pat. Bu silahla oynamaya çalışacağım.
Bu silahla oynamaya çalışacağım.
Geliyorum ya.
Göt arkadaşlar bu çocuk.
Üçün yolu yedik. Şimdi AVM ile oynuyoruz abi.
AVM ile oynuyoruz abi.
Ya yedi bir tane body.
Yedi bir tane body.
Sana bak, GPS oynuyor.
GPS oynuyor.
Kolsuza bak ya, GPS.
O adamı biliyor musun lan sen, YouTuber?
Kolsuza bak ya.
Kolsuza bak ya.
GPS oynuyor.
GPS oynuyor.
Neredesin?
Hapşır.
Male der ki herkes gol atamıyorum diye. Hapşu, hapşu. Hadi bakayım. Ya baban geliyor mu? Arkadaşlar duydunuz mu? Merhabalar. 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 Niye? Arkadaşlar
Çay ocağına gittim.
Çay ocağına gittim.
Oraya yanında fıs. Bağırma oğlum, babam
Tekte vurdum bu arada.
Çalgıcı karısı.
Bir tanesi.
Cimbom.
Merhaba.
Arkadaşlar takım.
Arkadaşlar
Yazın. Yorumlar yorumlar.
Yorumlar.
Ya hayır.
Hayır.
Ya oğlum yapma yapma abi yapma.
Ya Yapma abi ya.
<laughs> Botları öldürüyorum.
Valla havada.
Valla havada.
GP. Zıplıyorum Mike, vurma. Abi vurma. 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 Bir şey diyeceğim abi.
Evet.
Abi. Vur. Ensar.
Kardeşim adını al.
Kardeşim adımı alma.
Abi ya.
Kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bunda hile var.
Çözeceğim.
Benim şarjım azalıyor.
Hani?
Oğlum 17 idi 16'ya düştü.
Bunda bir sıkıntı var. Emmi. Takamıyorum.
Bence direkt bunu çıkart, buraya tak. Neden buna takıyorsun ki?
Ya ben tabletime ekmek istemiyorum.
Hadi ya oğlum, benim videomu çekeceğiz.
Hayır. Arkadaşlar bay bay, götünüzü yalayayım. Hoşça Ya!
Arkadaşlar görüşürüz.
Siktir git, bir dokunma.
Oğlum küfür etme lan.
Tamam, etmiyorum. Arkadaşlar tabletimin son halini göstereceğim. Yani virüs girdikten sonra artık böyle. Ananı bilmem.
Neden Roblox yoktu?
İki tane Roblox var arkadaş. Lan! TikTok'un arkasında bir şey var. Evet, saçma saçma oyunlarım var.
Hadi.
Bekle.
Kapat artık şu Ya.
Bekle. Oğlum ben foto çekeceğim. Arkadaşlar.